Gerçekten hiçbir farklılık yok. İşte paradigmayı değiştirdik, tersten bir nota alakası yok. Şimdi bu parfümün şeyinde reklamlarına şöyle demiş. Yeni maskülenlik paradigması, güç, özgüven ve başarı. İşte kendi yolunu çizmek falan. Çok basit bir parfüm havasıyla başlıyor. Bana şunu hatırlattı. Hani böyle en finalde söyleyeceklerimi baştan söylüyor gibi olacağım. Arkadaşlar böyle benim ortaokul yıllarımda ya da lise yıllarımda böyle işte beden dersine giderken böyle yanımızda aldığımız Adidas işte deodorantlar vardı vesaire. Açılış direkt öyle. Çok sportif, böyle aşırı sıradan designer vari bir açılışı var. Abi yani bunun bir karşılığı olmalı. Bu parfüm, bu DNA asla bir farklılık getiren, bir de yani farklılık adıyla başlayan bir şey. Evet, bu parfüm dediğim gibi 20 yıl önce benim kullandığım Adidas deodorant, bedene sıktığımız deodoranttan bir farkı yok arkadaşlar. Yani bunu paradigma yıkma, yok işte bilmem ne maskülenlik bilmem nesi falan diye yansıtmak ayıp gerçekten ya. Bunu böyle bir de PR yapmak, buna deli gibi paralar dökmüşler, marka yüzleri, billboardlar, çok anlamsız olduğunu düşünüyorum.